Dayıcım neredeyiz? Miami'deyiz. Maybe this group, right?
Yeah, it's that group. Yeah.
Hey Lucas.
Oh, you know it, you know it.
<laughs>
<laughs>
Yine yeniden tekrardan yalnız var ya, bana bir adres tarif ettiler. Bir saattir şuraya arıyorum ya. Ta adanın öbür tarafına gittim falan. Oğlum o kaç, 6,5 dolar da girdi. Vay ananı satayım. Kapat.
There they start 6:30.
6:30, alright.
Get the group there.
Thank you. Şöyle bir videomuza da bir like alırız. Yalnız susuz ben bunları nasıl yetişeceğim? Good morning. Makineler de fena yalnız ha. Neyse yolda görürsünüz ya, kapat. Ulan adamlar gitmiş, kaçırdık. Yetişebilir miyiz peki? Al işte ulan bir su alacağız diye. Şu gruba takılalım mı diyeceğim de bunlar da çok yavaş abi.
They already went out.
Alright. Gruba yetişeceğim ulan. Abi bu şarkıyla nasıl yakalamayayım ben bu adamları? Çıkmaz bir sokakta. Oh. Grup kalabalıklaşmış be. Oh. Ben biraz dinleneyim.
Bir hikaye çakalım. Dayıcım yetişirim dediysem yetişirim. <laughs> Sorry. Jesus diyor dayı. Makineler de yılan edition hesabı.
Tal? Buenos días.
I don't speak Spanish bro.
Good morning. <laughs>
Good morning. What is in Spanish?
Buenos días.
Buenos dias.
Bueno, yeah. Where are you from?
Turkey.
Turkey.
Turkey. Turko.
Yeah.
Where are you from bro?
Mexico.
Mexico?
Yeah.
Which city? Cancun?
<laughs> No, it's Ciudad de Mexico, like the city of Mexico.
I don't know. I've been here Cancun.
Yeah, that's good.
Very good. <laughs> Very hot.
I haven't been to Turkey, but I was a swimmer and I have very good friends that swam in Turkey.
Yeah. Very, very good. Yeah. Very clean. <laughs>
Yeah. He was champion in Turkey, my friend.
Oh, really?
Yeah.
Who is this?
Edis Gildrimer.
Oh.
Yeah. And Sulal Seren as well. She still swims.
Every day, you know?
No, only Friday.
Only Friday?
Yeah, but there's a group every day. Not this.
Which group? Which group?
No, there's a fast group that goes Wednesdays on the toll at 6 a.m.
Uh-huh. Ah, Wednesday.
It's 4 laps.
Oh.
Fast. You go faster each lap.
Do you know Sunday group?
Sunday group, that's Don Pan, the fast group.
Fast, yeah, I wanna fast.
Yeah, yeah.
<laughs> Where is it?
Okay, so they're coming. They're also coming today. It's what?
Same place, right? Tall area.
No, they start all the way far.
Oh.
Yeah, but they're fast, very fast.
I like it.
Yeah, they're gonna pass us right now.
Yeah.
You'll see them.
Maybe this group, right?
Yeah, it's that group. Yeah,
Come.
that's Don Pan.
Ha? Dolpan.
Don Pan.
Oo, bu grup iyiymiş lan. Okay brother, see you. Bye, I am coming to you. Oğlum bu grup çok iyiymiş lan. Bu grup bayağı hızlı gidiyor. Şunlara girmem lazım da. Ay ananı satayım ya. Geç, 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 geç. Yine girdik birinin arkasına bakalım. Grup ileride. Gruba yetiştik, kestirme yolda.
Abi adamlar kırmızıda bekliyor lan. Nasıl bir gruba denk geldik? Benim izlediğim adam bunlar değildi. <laughs> Yanlış gruba takıldık. Şöyle bir grubu komple çekelim. Makineleri siz de görün. S-Works geçiyor. Anasını satayım. 20 bin dolar gördüm orada. Bir Pinarello, bir Pinarello daha. Bir Scout geldi arkasından. S-Works'ü görüyoruz. Sektörü gördük. BMW. Abi S-Works de ulan. Dayı sakin ol dayıcım. Yolun kıvrıldığını fark etmedim bu arada ben de. Ablacım bas bakalım. Abla gidemiyor. Gel bakalım sen de buraya. Amerikalıları da alıştıracağız. <laughs> Bunlar da başlayacak. Yalnız grup da bayağı kalabalıkmış be. Hadi bakalım biraz da grubu biz çekelim ya. Şu an hızımız 37 ile gidiyoruz. Abi tek başıma 41. Kimse de takılmadı. <laughs> Aa. Yalnız daha demin su kustum ya. Abi yine patlayabilirim. Geçen gün de böyle oldu. Ama o zaman var ya, elden ayaktan düştüm. Peter Sagan gibiyim be. Bunlar yalnız buradan bir yerden dönecek. Ben bunlara bir yol verim. Hatta şuraya giriyormuş gibi fake'ten arkalarına geçsin. Fake'ten çaktırmadan. Çeksene lan. <laughs> Ah, açım. Acil su almam lazım, muz almam lazım. Patladık dayıcım. Aç karnına yemedi. Bir de var ya, akşam da aç yattım. İşin kötüsü. Abi dün gece buralarda ne iş vardı ya öyle? Dün neydi? Perşembe. Taksiciliğe başladım. Lyft'te arkadaşlar geri. Uy. Bu gece 2-3 saat, 2,5-3 saat uyudum ya maksimum. Vallahi suyu gördüm.
I don't know, mine is, but it's definitely 150 something. My heart rate that was 75.
Suyu gördüm dayı. Hello. Aha Lucas. Hey Lucas.
Oh.
<laughs> I am text you but you can't see.
You know it, you know it. <laughs> Camera class.
Yeah, camera friend.
<laughs> Yeah. It's white, transparent, and then fuck are all these?
Oh, thank you very much.
Oh, okay, yeah, white, that's the white.
Thank you very much.
Yeah, for sure, for sure.
<laughs> Bu adam da YouTuber arkadaşlar. Canlı yayın falan yapıyor. Benim kanalı gösterin bakayım. Ne tepki verecek? I have YouTuber.
Yeah.
Half million cycling.
Oh, what?
I have a half million subscribe YouTube channel.
Oh, subscribe. Half a
Yeah. Fast and crazy. <laughs>
<laughs> Let me see.
Yeah.
So these. That.
5 years ago, my country very famous, and I have a motorcycle crash.
Yeah. Yeah.
Here broke, other side broke.
Oh, yeah, motorcycle.
Yeah, I am very fast.
Yeah, mass facility motorcycle.
Not very dangerous.
Huh.
<laughs>
Yeah. Yo, so, yeah, yo, sub. Too much. <laughs> Nice. What a day.
Oh, live streaming equipment, right?
Oh, it's battery for this and recharge. So today I run this. It's 45 miles per hour.
Oh.
<laughs> Yeah.
<laughs> <laughs>
Yeah.
Very interesting.
Oh yeah.
<laughs> You do.
<laughs> Yeah.
Are you coming?
I am. I'm going to put this on for sun, and then come.
Okay, I am going.
Yeah. Yeah.
Nice to meet you.
Yeah, you too.
<laughs> See you soon, sir.
See you soon.
Bak bu adamı tanıyorlar burada. Bu adam böyle olduğu gibi videoları atıyor abi YouTube'a. İzlenmiyor ama belki ben de öyle videolar atabilirim. Bir de aynı zamanda o ekipmanlar vardı ya. Biri tamam elektrik motorunu besliyor da diğerleri yayın için değişik değişik şeyler kullanıyor da. Bilmiyorum, belki bir yayın işine de girebiliriz beyler. TikTok'tan veya YouTube'dan. Oh be, ulan orada suyun olması var ya. <laughs> Resmen depo doldu benim. Şu bisikleti bir stickerlamak lazım artık. Başladık. Kendi reklamımızı yapalım dayı. Abi 35 kilometreyi geride bıraktım bu arada. 1 saat 2 dakika. Güzel. Grup sürüşü olunca bak ortalamamız da yükseldi hemen. Gerçi grup sürüşü de çoğunda hep tektim ya. Burası da okul arkadaşlar. Her okulun önünde %90 polis olur. Bak trafiğe yön veriyor. Okul bölgelerinde de trafik kurallarına uymazsan harbi diyorum içinden geçiyor. Televisa Univision. What is this? TV show?
Yeah, it's a TV station.
Are you TV station? Yeah. <laughs> Vay look, elektrikler. İyi bak.
Amen, amen.
Lucas, very fast you are ya. <laughs>
Speed is my game.
Yeah.
Speed is my game. We out here addicted to speed. <laughs>
<laughs> See you soon.
Yeah.
<laughs> Thanks.
So, man.
Be careful, be safe. Abi plakanın da bu ay sonu şeyi bitiyor ya. Naneyi yedik. Lyft yapamayacağız. Büyük ihtimalle araba kiralamam gerekecek. Sıkıntı kardeşim ya. Ben bir gideyim spor salonunda bir duşumuzu yapalım. Ondan sonra kahvaltı işini halledim. Oğlum yanlar da gitmeye başladı. Vıy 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 vıy. <laughs> Göğüsten ufaktan gitti de bu herhalde jinekomasti olmamız gerekiyor ya. Amerika'da da ameliyat olmam abi ya. Yemişim jinekomastisini. Kapat.